Bir kere bu şişkinlik çok önemli değil mi hocam?
Gaz ve şişkinlik çok önemli.
Gaz ve şişkinlik.
Şimdi bunun birkaç nedeni var. Bir tanesi özellikle yeterince sıvı almamak. Çünkü birçok kişi çok kuru beslenebiliyor. Bir de fazla çiğ gıdalar, fazla bakliyat, aşırı soğuk beslenme, gazlı içecekler. Bunlar bir şişkinlik yapar ama en önemlisi mayalı gıdalar. Türk toplumunda çok ciddi bir şekilde iki sıkıntı var. Bir tanesi laktoz intoleransı çok yaygın. Yani inek sütünü ve inek sütünden elde edilen ürünleri yeterince sindirememe. Bazı araştırmalara göre %70'e kadar çıkıyor bu toplumdaki oranı. İkincisi ise mayalı gıdalara karşı da hassasiyetimiz var. Şarap, sirke, bira, peynir, yoğurt, kabaran hamur, pasta, kek gibi gıdalar da şişkinlik yapabiliyor. Özellikle sabah kahvaltısında mesela simit peynir, ekmek peynir, aralarda bol miktarda yoğurt gibi bunlar çok fazla tüketildiği zaman da kişilerde hele bir de alkol alışkanlığı var ve bira, şarap gibi çok mayalı alkolü de tüketiyorsa bir şişkinlik olabiliyor. Ama tabii bunun üstünde tıbbi nedenleri ekarte etmek lazım. Bir safra kesesindeki bir yetmezlik, safra taşı, karaciğer sorunları, bağırsakta kolit gibi nedenler de tabii şişkinlik yapabiliyor. Ben sağlıklı insanda diyet sırasındaki şişkinliği söyledim.